Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün su tatlısı yapıyorum. Sünger tatlısı bir adıyla. 3 tane yumurtam var. Bir su bardağı toz şekerim. Bunu güzelce çırpacağım. Güzelce çırptım ben bunu. Şimdi yoğurdunu döküyorum. Bir su bardağı susuz yerinden aldım. Bir tane vanilyamı döküyorum. Bunu da güzelce yine çırpıyorum. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi, desteklerinizi paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yoğurdumla vanilyamı çırptım. 2 su bardağı artı 1 yemek kaşığı unum var ama bunları eledim. Kesinlikle elemeniz lazım. Daha güzel kabarıyor. İster portakalı kabuğu rendesi, ister limon. 1 çay kaşığı karbonatım var. Bir tane kabartma tozum var. Arkadaşlarım, karbonat koyduğumuz için üzeri çok çabuk kızarıyor. O yüzden biraz daha dikkat edelim. Altı pişmeden üstü pişiyor. Üstüne bir yağlı kağıt ya da fırından kapatabilirsiniz üst bölümünü. Bir tatlı kaşığı kadar da limonu karbonatının kabartma tozunun üzerine sıktım. Bunu da güzelce çırpıyor. Evet, kek hamurum böyle oldu. Şimdi bunu borcamın dibini yağladım. Borcama, kare borcama döküyorum. 175 derecede altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz ama üstünde karbonat olduğu için çok çabuk kızarıyor. Üzerine ya yağlı kağıt ya da fırının üzerini kapatabilirsiniz. Bunu güzelce eşit şekilde dağıtıyorum. Fırınımı ısıtıp fırınına sürüyorum arkadaşlarım. Şimdi tatlımın şerbetini yapıyorum. 4 su bardağı toz şeker koyacağım. Klasik normal su bardakları. 3,5 su bardağı da suyumu koyuyorum. 3,5 su bardağı suyumu koydum. Üzerine limonumu sıkıp bunu da içine atıyorum. Kaynadıktan sonra 13 dakika kaynatıyorum ocakta kısık ateşte. Şekerini güzelce eritiyorum ocağın üzerine almadan.
Evet, tatlımı çıkarttım. Bir 10 dakika sıcaklığı geçti. Aslında su dökmem lazım ama ben portakal vardı evde, portakal sıktım. Soğuk su da dökebilirsiniz, soğuk portakalda. Bir su bardağı gezdiriyorum. Su da dökerseniz bir su bardağı, portakal suyu da dökerseniz bunun aroması daha güzel olduğu için aroması için portakal suyu döküyorum. Bu çektikten sonra şerbeti de soğuk olacak. Tatlı da soğuk olacak. Ondan sonra onları buluşturacağım. Tatlımı şimdi kesiyorum. Tatlım soğudu. Şerbetim de soğudu. Şimdi üzerine şerbeti dökmeden tatlımı kesiyorum. Şimdi şerbetimi döküyorum. 15-20 dakikaya çekiyor şerbet. Üzerini de isteğinize bağlı. İster Hindistan ceviziyle, ister çam fıstığı ile. Kendi isteğinize bağlı. Tatlım şerbetini çekti. Üzerine Hindistan cevizi döküyorum. Kaymakla da servis yapabilirsiniz. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. İki tane alıyorum. Tatlım böyle oldu. Şerbetini gayet çok güzel çekti. Sünger gibi oldu gerçekten de. Beğenirsiniz, yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.